Ee, evet, e, e, lisansüstü yüksek lisanstan bahsediyorsunuz değil mi? Yüksek lisans eğitimi için e, üniversite üniversiteye değişen şartlar vardır. Tabii benim oradaki tavsiyem YÖK denkliği olmayan bir üniversiteye gitmeyin. Türkiye'de bir şekilde geri dönme ihtimalinizi her zaman açık tutmanızda fayda var. Ee, Amerika'yı ben biraz daha iyi biliyorum. Bildiğim sektör o ama diğer çalıştığım ülkelerle ilgili de bahsedebilirim. E, genelde e, dört bin tane üniversite var Amerika'da. üç binin üzerinde üniversite var ve çok kalitesiz üniversiteler de var. Dünyanın en iyi üniversitelerini de bulabilirsiniz bölüme göre değişmekle birlikte. E, genelde not ortalamanıza bakılır ve e, lisansüstü eğitim için G R E sınavı denilen bir sınav var. Graduate Record Examination denilen. Buradan alacağınız puan önemlidir. Ve tabii Türk şey ana dili İngilizce olmayan bir ülkeden geleceğiniz için ve G R E'den de Verbal'dan düşük not alacağınız için genelde bizim Türklerin yaşadığı bir e, sıkıntıdır bu. Çünkü böyle e, mesela şey verirler, bir kelime verirler. Aşağıdakilerden hangisi bu kelimeye yakındır diye sorarlar. Beş tane şıkkı vardır. Siz altı kelimeyi de tanımıyorsunuzdur filan. E, böyle bir dünyadan geçeceğiniz için, oradan düşük not alacağınız için benim ama İngilizcem var diye bir de TOEFL götürmeniz gerekiyor. E, İngilizce biliyorum ispatlamak için. Yoksa G R E'den iyi bir not alır, İngilizceniz çok iyiyse ona gerek yok. Ee, ve bu puanlarla başvuru yaparsınız. İki tane kriter vardır. Dünyada hiçbir zaman değişmez bu işler. Ee, ya çok başarılısınızdır ya da paranız vardır. Eğitim için genelde böyle bir trend vardır. Ee, Türkiye'de de bu iş böyle yavaş yavaş oluyor. Farkındasınızdır belki. Ee, dolayısıyla paranız varsa çok başarısız olsanız da okuyabilirsiniz. En iyi üniversitelerde bile yeterince paranız varsa okursunuz. Ee, bu her zaman açıktır. Veya e, çok zekiyseniz iyi yerlerden burs alabilirsiniz ama bunu ispatlamanız gerekir. Ee, sadece tabii üniversiteler değil, bir sürü başka kurum da var burs veren. Ee, Türkiye'den bile burs alabilirsiniz. YÖK'ün, işte başka bir sürü kurumun bursları olabiliyor. Bunları takip etmeniz gerekiyor, araştırmanız gerekiyor ve ondan sonra başvurularınızı yapmanız gerekiyor. Ee, kabul süreci için uluslararası öğrencilerin biraz daha erken başvuru yapmaları gerekiyor. Genelde e, Amerika'da olan öğrenciler daha geç başvuru yapabiliyorlar. Çünkü uluslararası öğrenciler, international students denilen öğrenciler e, vizedir, başka şeylerle uğraşıyorlar. Genelde böyle bir süreci var. Bu hemen hemen bütün dünyada da geçerli olan kural. Ee, bazı ülkelerle özel Türkiye'nin anlaşmaları oluyor. Geçen vardı Norveç'le mesela balıkçılık üzerine bir anlaşma vardı. O konuda çalışacak insanlara özel burs veriliyordu on kişilik ve şartı yok, başvuruyorsunuz. Belki on kişinin üstünde başvuran olursa orada bir eleme yapılacak filan. Ee, bunları takip etmekte fayda var. Ee, benim sonradan öğrendiğim şeyler de bunlar. Ee, ben okurken bilmiyordum. Ee, ben de her yerde söylüyorum insanlar haberdar olsun diye. Ee, sonrasında da e, tabii bütün dünyadan iyi üniversitelere başvuruyorsanız bütün dünyadan başvurular geliyor. Onlar bir şekilde eleniyor e, ve size bir geri dönüş yapılıyor. Ona göre de e, süreciniz ilerliyor.
Bilmiyorum sorunuza cevap oldu mu? Çok daha detaylı anlatabilirim. Bunun üzerinde saatlerce konuşabilirim ama e, şeyi çok konuyu farklı bir alana saptırmamak adına isterseniz bırakalım ama sorunuz olursa e, isterseniz mail atın veya bununla ilgili bu arada videolar var. YouTube kanalına girerseniz galiba bir on civarı video çektik. Amerika'da nasıl doktora, yüksek lisans yapılır, lisans nasıl okunur. Hatta e, bugün e, itibariyle galiba biz şu an konuşmadayken e, yüklenmiş olması lazım. E, Dursun hocamız var. Amerika Oklahoma State'te on altı yıldır profesör orada. Onunla da öyle bir röportaj yaptık. O da YouTube kanalında şu an itibariyle yayınlanmış olması lazım. Onun da görüşleri var mesela. E, değişik kişilerin görüşleri de YouTube kanalımızda var. İzleyebilirsiniz. Tavsiye ederim. Ama sorunuz için yeterli olmazsa ayrıca mail atın, cevaplamaya çalışalım.